Kimsin? O kim? Ona cevap veriyorum. Sayfa 212. Sen kimler? Bak sen kimsin? Ölçüye bak şimdi. Peki o kim? Bir daha söylüyorum. Soru şu. Bunu Hasan'a uygula, Osman'a uygula, hoca uygula, alime uygula, zalime uygula, başbakana uygula, şeytana uygula, herkese uygulayın. Şu tatbikatı. Bana soruyor şimdi. Ben kimim? Peki o kim? Ben kimim, o kim? Sorusuna cevap. Sen kimler, seni kimler seviyor? Sor. Ben kimim ya? Şimdi ara cevap buluyorum. Ben kimim diye soru soruyorum şimdi. Cevap arıyorum. Ben hakikaten nasıl bir adamım? Cevap. Seni kimler seviyor? Kimler sevmiyor? Bak bakalım. Seni kimler seviyor? Kimler sevmiyor? 2. Sen kimlerle berabersin? Senin karşında kimler var? Kimler karşına aldın? Yani senin yanında kimler var? Sen kimileri karşına aldın? Bir şey demiyorum. Soruya cevap bul. Başka. Sen ne yapıyorsun? 1. 2. Nelerden kaçınıyorsun? Senin kim olduğunu belirliyor bu soruların cevabı. 1, 2, 3. Şöyle yapayım. 1, 2, 3, 4. 5 okuyorum. İnandığın, iddia ettiğini ne kadar yapıyorsun? İnandığını, iddia ettiğini ne kadar yapıyorsun? Kendine sor yani. Bana anlatma bunları. Kendine de iddia ettiğim, inandığım şeyleri ben ne kadar yapıyorum? Oyum işte, ben oyum. O kadarım. 6. Hayatında Allah'a iftira manasına gelen yalanın var mı? Hayatında Allah'a iftira manasına gelen yalan var mı? Yani Allah'a yalan söylemektir. Yalan nafsı kafirdir. Yalan ne kadar konuşuyorsan Allah'a o kadar iftira ediyorsun. Vallahi geliyorum. Vallahi bu benim bardağım. Oysa Allah şahit ki bu benim bardağım. Oysa Osman'ın. Bu ne yaptın? Allah'ı yalanında kullandın malzeme. Yani vallahi verdim. Oysa vermedin. Neyi kullandın? Allah şahit ki verdim. Allah yalana şahit olamaz. Bu kafir olur kişi. Bilerek dese. Desem ki Osman senin paranı ben verdim. Vallahi verdim ya, sen unutmuşsun. Vallahi demek Allah şahittir. Allah yalana şahit olur mu?
Allah'a yalana alet ettin mi Allah'ın da öyle bir sana çakacak ki feleğini şaşırırsın.
Ayet de var ya. وَمَنْ أَظْلَمَ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللّٰهِ.
Ha evet. Hemen evet o ayette var. Allah adına yalan söylemek. Allah'ın dediğini yalanlayan, demediğini di diye söyleyen. 19. mektubun başındaki ayet. Mukaddesatları dünyevi menfaatine alet etti ve ediyor musun? Soruyu sor. Ne yaptı? 7. 8. Dini hassasiyet ve zihniyetinin göstergesi olan fetvalar nelerdir? Kendi hayatına ve diğerlerine. Size biraz bakmıyor da bana daha çok bakıyor bu. Yani dini hassasiyeti ve zihniyetinin göstergesiymiş. Bak, dini hassasiyet ve zihniyetinin göstergesi nedir? İnsanlara söylediğin fetvalar, gösterdiğin yol. O seni tanımlıyor, o da seni gösteriyor, ele veriyor. 8'i okudum. 9. Bunu okuyunca kim hatırına geldi? Hiç düşündün mü? Bir daha okuyayım. Dini hassasiyet ve zihniyetinin göstergesi olan fetvalar nelerdir? Bu cümlemi okuyunca kim hatırınıza geldi? Bak, kişinin hassasiyetini ve zihniyetini ve kim olduğunu gösteren göstergelerden bir tanesi de verdiği fetvalardır. Tamam mı? Peki. Siz fetva verdiniz mi? Yok. Öyle bir makamınız yok ki. Sen fetva. Ancak biraz bana sorarlar. Abi caiz mi değil midir? Kurban caiz midir değil midir? Tamam mı? Şimdi gitti memlekete diyor kesebilirim falan. Ha, benim dindeki hassasiyetim ve zihniyetimi, yani dinimi seven, koruyan, kayıran mıyım? Neyi gösterir bu ne, nasıl anlayacak bu adam? Nasıl anlayacağız? Bu adam, bu alim, bu hoca verdiği fetvalarla anlaşılıyor. Bu adamın dini sevip sevmediği fetvalarından anlaşılır. Efendim 10. Neyin ve kimlerin arkasında koşturuyorsun? Ne okuyor ve neleri seyrediyorsun? Bir daha söyleyeyim. Bunlar ilmi usulü din ulemamlarından çıkarttım biraz ha. Kendime göre seyrediyorsun diye ben şey yaptım. Yani bugünkü uygulamaya dönüştürmeye çalıştım. Bak, neyin ve kimlerin arkasından koşturuyorsun ve ne okuyorsun ve neleri seyrediyorsun?
11. Psikolojik rahatsızlıkların kesin çözümü sevgi ve sahiplenmektir. Bu 12 değil, pardon 10 taneydi. Bu ayrı. Tamam mı? 10 tane madde saydık. Bir de okuyayım hızlı hızlı ve ders bitti.
Hasan abi en son maddeyi bir de okur musun?
Bir de okuyayım. En son maddeyi bir de okuyayım. Neyin ve kimlerin arkasında koşturuyorsun, ne okuyor ve neleri seyrediyorsun? Bir de okuyorum. Sen kimsin? Yani ben kimim? O kim? Gösterge. Lafı laf değil. Artık uçurtmalar uçuruluyor. Bu adam böyledir, bu kötüdür, iyidir. Bir adamı koymuşlar bak oraya. Tamam mı? Uçuruyorlar, dibine indiriyorlar. Kuyunun dibine indiren var, kuyunun üstüne çıkaran var. A size ölçü. Hangi ölçü? İlmi usulü din ulemasından psikolojiye bakan yönü. Amele vesaire özel hayatına değil de benim biraz psikoloji, sosyolojiye bakan tarafını aldım. Ben kimim? Furkan kimdir? Ben kimim? O kim? Ölçü bir. Seni kimler seviyor, kimler sevmiyor? Uygulayayım. Allah Resulü'nü Ebu Bekir Sıddık seviyordu. Ebu Cehil sevmiyordu. Beni Risale-i Nur'un şu yani şeyle devam edenler, mesela diyelim ki ben lahikaları çok seviyorum. Uygulamaya çalışıyorum. Yapamadığımı da itiraf ediyorum. Tamam, yapamıyorum. Bugün bir tanesine demiştim. Ne demiştim o şeyde? 1985'te kaset eline geçmiş. Ondan sonra dedim ki keşke elime geçse de o kasetleri iptal etsem. O kaset bir kaset. Yani orada ilmi bir şey yani eksik söylemişim. Tabii ki eksik olacak. İlim 1985, şimdi 2014. Tamam. Yani anlayışım değişmiş tabii. Ameli itikadi değil. Namazın, abdestin farzları değişmez. Yani mana mertebesi diye söylüyor. Şimdi bir daha yapayım, uzatmayayım. Ben kimim, sen kimsin? Ölçü bir. Seni kimler seviyor? Kimler sevmiyor? Herkes düşünsün. İki. Sen kimlerle berabersin? Kimleri karşına almışsın? Hiç kimse yok mu karşında? Yazıklar olsun sana. Kafirler de mi yok karşında? 3. Sen ne yapıyorsun? Nelerden kaçınıyorsun? Neler yapıyorsun? Nelerden kaçınıyorsun? Bir, Risale okuyorum, namaz kılıyorum, namazsızlıktan kaçınıyorum, televizyondan kaçınıyorum, internetten kaçıyorum. Takvasız insanlardan uzak duruyorum. Bir araya geldiğimiz zaman hep olumsuzlukları anlatan insanlardan kaçıyorum. Geçimsiz insanlardan kaçıyorum gibi. 4.
Sen nereye inanıyorsun? Neyi reddediyorsun? 4. Sen nereye inanıyorsun? Neyi reddediyorsun? 5. İnandığın, iddia ettiğini ne kadar yapıyorsun? Müslümansın, eylemci misin, alemci misin? Eylemin ne kadar? Sen o kadar adamsın. 6. Hayatında Allah'a iftira manasına gelen yalanların var mı? Allah'a yalanına alet ediyor musun yeminine? Yani başka, orada şu geçiyor. Mesela sen nikahtasın, iki Müslüman arasında ticarette veya şeyde şahitsin. Allah'ın ayetiyle diyor ki şahit olmuşsan ihtiyaç olduğu zaman git. Şahitsin, o şahitliğini doğru yapıyor musun? Yalan söylüyor musun? Şahitlikten kaçıyor musun? Şahitlikten kaçmak da haramdır. Çünkü ayet-i kerimede madem şahit oldunuz söyleyin. Kaçtı bu? 6 idi. 7. Mukaddesatları dünyevi menfaatine alet etti ve ediyor musun? Risale-i Nur alet ederek insanların parasını alıp çırpıyor musun? İnsan Risale-i Nur alet ederek onları din noktasını aldatıyor musun? 8. Dini hassasiyet ve zihniyetinin göstergesi olan fetvaların nelerdir? Şimdi sizde alakası yok. O kimdir? Dini hassasiyetini ve zihniyetini gösteren fetvalarıdır. Dinini kayıran, seven midir? Dinini kayıran, seven, tam kollayan mıdır? Nasıl anlayacağız? Verdiği fetvalarla. Ve verdiği fetvalarla odur. O adam odur. En gizli halini fetvalarda gözükür. Bana soru sordular, mail atmışlar. Görmüşsündür. Belki baktın sen. Abi işte çocuğum işte okula gitmek istiyor, ben iş yapma kız çocuğu. İşte ya liseye devam edecek istiyor, ben istemiyorum, ne dersin? Misal. Hiçbir şey cevap vermedim. Allah'tan korkarım. Olayı da bilmiyorum. Psikolojileri nedir? Tanımam lazım. Gitmese ne olur? Gitse ne olur? Yapıları nedir? Ne bileyim. Niye mesela ben mesela adam bana fetva soruyor. Kendisi dünyevi faiz yiyor. Dünyada rahat edecek karısıyla, kızıyla vesaire. Ondan sonra vayrozlar bana gelecek kefenlenince. Ona verdiğim fetvalardan. Enayi miyim ben? Başka? 9. O kimlerden ziyade sen kimsin? Ha, buraya atlamıştık 9'u.
O kimlerdir? Bak, o kimlerdirden ziyade sen kimsin? Bu kısaslarla kendini sorguladın mı? Mesela bak, hep bunu diyor. Onu bunu sorguladın. Hasan kimdir? Kimleri seviyor? Kimin karşısına aldı? Nelerden kaçınıyor? Ne yapıyor? Ulan bunu yapacağına bir de kendini yapma. Bir de ölçüleri diyor, kendine uyguluyor musun? Bak, o kimlerden ziyade sen kimsin? Sor. O kimlerdendir? Ondan ziyade sen kimsin? Bu kısaslarla, bu ölçülerle kendini sorguladın mı? 10. Neyin ve kimlerin arkasından koşturuyorsun? Ne okuyorsun ve neleri seyrediyorsun? Cevap oldu bu. Bak, neyin ve kimlerin arkasına koşturuyorsun? Bunu ne gösterir biliyor musun? Bir de okuyayım. Neyin ve kimlerin arkasına koşturuyorsun Resul sen? Sen ne okuyorsan, neleri seyrediyorsan onun arkasındasın. Lafa bakılmaz. Bir cümle bitmiş. Bununla alakası yok. Madem buraya konmuş altına. Psikolojik rahatsızlıklarınızı kesin çözümü şudur. Sevgi ve sahiplenilmektir. Sevmek ve sevildiğini bilmektir. Yani sevmekten daha kıymetlidir sevildiğini bilmek. Mesela kızı seviyorsun, gece gündüzün uykun gitti. Onun adına deli oluyorsun. Sevilmediğini söylerse, ben seni sevmiyorum derse intihar ediyorsun. O zaman sevmek sevildiğini aktif yapmak için. O zaman psikoloji çözümümüz şu. Seveceksin ta ki sevilmeyi hak edesin. Sevmeden sevilmeyi isteyemezsin. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Vermeyene verilmez. Sizinle alakalı bir şey söyleyeyim. İmanınızın kurtulmasını ve garanti altına almanızı istiyorsanız insanların imanının kurtulması için uğraşın. İnsanların imanının kurtulması için uğraşırken imanınız kurtuluyor. İnsanların imanının kuvvetlenmesi için uğraşırken imanınız kuvvetleniyor. İnsanların doğru yapması için uğraşırken